Öncelikle hepinize yeni bir videodan selamlar dostlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Instagram'da nasıl aktif takipçi kasarsınız onlardan bahsedeceğim. Fakat videoyu geçmeden önce sizlere birkaç duyurum olacak. Bu duyuruları her videomda yapıyordum fakat aradan çok uzun zamanlar geçti arkadaşlar. Ve ben de bu duyuruları her videomda yeniliyorum. Arkadaşlar yorumlar kısmına Instagram kullanıcı ismini bırakan arkadaşlara takipçi gönderiyorum. Ve aynı zamanda şu anda ekranda çıkan Instagram adresimden son fotoğrafıma yorum yapan arkadaşlara da takipçi gönderiyorum. Yani Instagram'dan beni takip edenlerin oranları, yani takipçi gönderme oranım biraz daha yüksek oluyor. Çünkü bir emek harcıyorlar ve beni takip ediyorlar, yorum yapıyorlar. Yorum yapan herkese şimdiden teşekkür ediyorum. Ve aynı zamanda ben sizlere, yani takipçilerime takipçi sattığım bir telefon numaram var. Eğer sizler de takipçi satın alıp daha fazla kişiye erişmek istiyorsanız, yani şu anda sizlere biraz emek harcayarak nasıl takipçi kasacağınızı göstereceğim. Fakat benden takipçi satın alırsanız direkt olarak daha fazla kişiye erişmiş olacaksınız bu kadar uğraşmadan. Şimdi yorumlar kısmına Instagram kullanıcı isminizi bıraktıysanız şimdi videomuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, telefonumuza gelmiş bulunmaktayız. Karşınızda benim orijinal profilim bulunmakta. Sizlere az önce son fotoğrafıma yorum yaparsanız takipçi göndereceğimden söz etmiştim. Son fotoğrafım burada ve aynı zamanda takipçi satın almak için de bu hesaba yazabilirsiniz. Veya profilimde bulunan şu numaraya basarak da benimle iletişime geçip Türk organik takipçi satışlarımız veya diğer satışlarımız, takipçi satışlarımız hakkında bilgi alabilirsiniz. Burada da memnuniyetlerimi sürekli hikayemde paylaşıyorum arkadaşlar. Sizler de görebilirsiniz. Fakat Instagram'ım arada bir donuyor bu şekilde. Anlamış değilim. Yeniden girelim. Şimdi yapmamız gereken, arama yerimize gelelim ve etiketler bölümüne tıklayalım. Bakın etiketler bölümümüz şurada. Ve buradan geri takipteyim hashtag yine gelelim. Yani yazmanız gereken geri takipteyim. Bu kadar. Ve buradan en yeni bölümüne basıyoruz arkadaşlar. Bastıktan sonra karşımızda zaten bir sürü takipçi postu paylaşan sayfaları görüyoruz. Burada yapmamız gereken tek şey bu postları beğenmek, beğenenlere gelmek ve beğenen arkadaşların hepsini teker teker takip etmek arkadaşlar. Zaten ben sürekli uyguluyorum. Gelen takipçileri de görüyorsunuz zaten. Şöyle bundan öncekine gelelim. Bu bizimle alakalı bir şey değil arkadaşlar. Görüyorsunuz. Onun için beğenip beğenenleri takip etmemize gerek yok.
Hemen bakın görüyoruz. 4 dakika önce paylaşılmış. Bakın burada 4 dakika önce. Neden en yeni bölümüne tıkladık derseniz amacımız en yeni postlara erişmek. Şöyle bir sayfamızı yenileyelim. Hemen 44 saniye önce paylaşılan postu görüyoruz. 8 adet beğenme var ve beğenen herkesi teker teker takip ediyoruz. Arkadaşlar ben takip etmiyorum. Sizler takip edebilirsiniz. Bakın burada etkinlik tarzı şeyler yapanlar var. Bunları da takip edebilirsiniz. Ben arada bir sayfamı bu şekilde bir yenilemek istiyorum. Belki gelen olur. Sayfamızı sürekli yenileyelim. Amacımız yeni gelen şu tarzdaki postları beğenmek arkadaşlar. Beğenenleri takip edeceğiz. Yorumlar kısmına GT'mizi güzel bir şekilde yazacağız. Bu şekilde daha fazla kişiye erişmiş olacağız arkadaşlar. Bizim tarzda yapan arkadaşlar da bizim gibi gelecekler, postu beğenecekler ve postu beğenenleri takip edecekler. Bu şekilde biz de o postu beğendiğimiz için biz de takip almış olacak. Gördüğünüz gibi bir arkadaşımız bizi takip etti. Yani bu şekilde daha videoyu açalı kaç dakika oldu? 3 dakika oldu. 1 dakikası duyurulara gitse 2 dakikada güzel bir şekilde takipçimizi kasmaya başladık. Ve bu sürekli olacak bir şey. Yani o postu gün geçtikçe daha fazla kişi görecek. Daha fazla kişi beğenenleri takip edecek. Sizler de daha fazla takipçi kazanmış olacaksınız arkadaşlar. Şöyle takipçimizi, sayfamızı sürekli yenileyelim. Veya farklı hashtagler de kullanabilirsiniz. Mesela geri takip vardır ve benzeri. Yani sürekli aynı hashtag'de kalmak zorunda değilsiniz. Bakalım geri takip var hashtag'i varmış. En yenilere gelelim mesela. 24 dakika önce demiş. Fakat neyse buradan çıkacağım. Geri hashtag'imize geri gelelim biz arkadaşlar. Burası biraz da canlı sanırım. GT postu demiş mesela. Hemen yorumumuzu güzel bir şekilde yazalım. Beğenenlere gelelim ve beğenen herkesi teker teker takip edelim. Daha beğenen olmamış ama görmüş olduğunuz gibi 3 arkadaşımız daha bizi takip etmeye başladı arkadaşlar. Yani bu kadar hızlı bir geri dönüş ciddi anlamda bayağıdır video çekmiyordum ama gerçekten eski halini hiç bozmamış. Çok hızlı takipçi kazandırıyor. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. İnşallah size yararlı olmuştur bu video. İnşallah daha fazla kitleye erişirsiniz. Eğer daha fazla bu tarzda videolar istiyorsanız videoyu like atmayı, kanalıma abone olmayı ve yorumlar kısmına Instagram kullanıcı isminizi bırakmayı unutmayın.